Bugün gündemimizde malum Ali Rıza var. Kendisi de hakkında hüküm vereceğimiz için toplantıya çağrılmadı. Her ne kadar Balaban'ı öldürmemiş olsa da masanın kurallarını hiçe saydı. Bunun da bir cezası var.
Evet. Beni öldürmedi. Ama mekanımı bastı. Adamlarımı öldürdü. Paramı yaktı. Bütün bunları hesaba katarsak, evet, ağır bir ceza almalı.
O yüzden buraya toplandık. Hakkında gereken kararı vermek için. Sen de masanın yeni üyesi olarak ilk defa oy kullanacaksın.
Sağ ol.
Kararını alırken önünü arkasını iyi düşün. Eğer Ali Rıza'yı tanıyorsam bu alacağın ilk ve son karar olabilir.
Ve Haşmet Bey oyunun rengini belli etmiş oldu.
Sen belli etmediklerimden kork.
Toplantı başlamış olmalı.
Onun için geldim. Ali Rıza hakkında hüküm verecekler. Asıl siz ne yapacaksınız onu merak ediyorum.
Kurallar açık Muzaffer. Ali Rıza dahil herkes kurallara uymak zorunda. Uymayan cezasını çeker.
Cezası ölüm olsa bile mi?
Oğlumu birkaç mafya bozuntusu öldürsün diye korumadım bunca yıldır. Tabii ki buna izin vermem.
Elinden bütün gücünü alacaklar. Bu onu ölüme terk etmek demek.
Bazen ölmek gerekir Muzaffer. Yeniden doğmak için ölmek gerekir. Ayrıca ona bu gücü veren şey masa değil. Benim. O benim canımdan, kanımdan, ruhumdan bir parça.
Ali Rıza uzun zamandır masanın kılıcıydı. Verdiği hizmetleri göz önünde bulundurmak zorundayız.
Ağır tahrik unsurunu da unutmayalım.
Bir tek o tahrik oldu tabii, onu da unutmayalım.
Ben açıkçası ağır bir cezadan yana değilim. Ama Ali Rıza'nın bu yaptıklarından sonra masanın kılıcı olarak kalmaması gerektiğine inanıyorum. Tüm görevlerinden azledilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Haşmet abi.
Ne Mithat? Bana ihtiyaç olmadığı belli.
Kararı oy birliğiyle almak isterim abi.
Ya sen ona oy çokluğu de. Ki tarafımız belli olsun.
Eyvallah. Oy çokluğuyla Ali Rıza Altay tüm görevlerinden azledilmiştir. Ve bu kararla masayla bağı tamamen kopmuştur. Ali Rıza kılıçlıktan azledildiğine göre bize yeni bir kılıç gerekiyor.
Dur tahmin edeyim. Senin bir adayın var.
Geçmişte yaptıklarını göz önünde bulundurarak benim adayım Burak Ersoylu.
Her şeyi düşünmüş, taşınmış, planlamış, öyle gelmişsiniz. Aferin.
Bir teklif sadece abi. Oylamaya sunarız. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Başka bir öneri varsa onu da konuşur, oylarız, karara varırız.
Yo, yo. Burak iyidir. Genç, cevval, tuttuğunu koparan cinsten. Abisi de burada zaten. Bana uyar. Makuldür.
Murat?
Benim objektif olamayacağım aşikar. Sonuçta Burak benim kardeşim. Ben çekimser kalmak istiyorum.
Beni çağırmışsınız.
Hoş geldin Burak. Durumları biliyorsun. Ali Rıza azledildi. Bundan sonra masanın kılıcı artık sensin. Hayırlı olsun.